Keşif Ekranı'ndan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Avcılar Çarşı'dayız. En çok tercih edilen marketi soracağız. Bakalım nasıl cevaplar gelecek? Hadi başlayalım. En sık hangi marketten alışveriş yapıyorsunuz?
Fi, e, BİM, file,
Başka?
sonra şok.
Neden marketleri tercih ediyorsunuz?
Fiyatları belli oluyor. Ee, güven veriyor.
Valla şu anda işte A yüz bir, BİM. Burada bir çam market var ondan. <laughs> Onlardan. Ben şok markete de gidiyorum.
Başka var mı?
Valla aklımıza ilk gelen üçü, en yakında onlar.
Fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Valla fiyatları nasıl buluyoruz? Hiç iyi bulmuyoruz. Yani her şey pahalı. Artık kimseye bir şey diyemiyoruz yani. Çünkü kime söylesen herkes bir bahane buluyor. Üretime gönderiyor. Diyor yok maliyet şöyle, maliyet böyle. E vatandaş ne yapsın?
Çağrı Market'ten daha çok. Migros'tan,
Başka var mı?
Carrefour'dan.
O marketleri tercih etme sebebiniz var mı?
Yakın diye.
Biz hangi market olur o yapıyor yani nerede? Bim olsun, yüz bir olsun, <laughs> nerede?
Migros'ta. Migros.
Başka var mı?
Vallahi eşim çok gidiyor, ben gitmiyorum o kadar. Eşim gidiyor. Rahatsızım, gidemiyorum. Eşim gidiyor.
Vallahi hangisi rast gelirse ondan alıyorum.
Neden bir seçiminiz yok mu?
Fark etmiyor benim için, fark etmiyor.
Vallahi benim karşımda BİM var, oradan yapıyorum.
Neden BİM'den? Başka bir sebep var mı?
Yok, yok. Başka marketler arada uğrarsam uğruyorum.
Bana eşim öldü, yarım maaş alıyorsun, yetmiyor ki, nereden alayım? Soğan ekmek yiyorsun, tarhana çorbası yiyorum. Öyle değil mi? Doğru değil mi? Ama yok, devlet yarım para beş yüz lira veriyor, beş milyar veriyor. beş milyarla ne alabilirim ben?
Geziyorum. Pazardan alışveriş yapıyorum.
Marketlere gitmiyor musunuz?
Genelde gitmiyorum, evet.
Neden?
E, çok pahalı. Aşırı pahalı. Şimdi yine uğradım, yine pahalı. Yarın pazar var, pazarı bekleyeceğiz.
BİM,
Başka?
yüz bir.
Neden?
Bilmem, daha cazip geliyor bana. O yüzden olmalı.
Marketteki fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Ramazan dolayısıyla fiyatlar hep aynı. Öyle bir şey çıktı ama gitgide biliyorsunuz, sormanıza gerek yok ortama.
Vallahi genelde alışverişi ben yapıyorum ama hangi market ucuzsa oraya yönelmeye çalışıyorum. İsim vermeyelim ama ya şöyle söyleyeyim, ucuz markete yönelmeye çalışıyoruz. Emekli ne yapsın? Şükürler olsun, on bin lira maaşı var. Bol bol akşama kadar geziyor. <laughs> Ucuz ucuz market arıyoruz maalesef. Şu an bana göre en ucuz market belli zaten. BİM, Şok, yüz bir.
Bu üçünün arasında gidip geliyoruz. Migros artık lüks oldu, burjuva oldu.
Merhabalar. BİM.
Başka var mı?
O kadar.
Neden BİM?
BİM daha güzel. Ekonomik, taze. Memnunum yani BİM'den.
Üç harfliler.
Peki neden onları tercih ediyorsunuz?
Evvelden fiyat olarak çok uygun olduğunu zannederek ediyorduk. E şimdi bu pahalılıkta e, baktığınız zaman bir lira iki lira için yine o marketleri tercih etmek zorunda kalıyoruz. Çünkü ortalık belli malum yani.
Carrefour.
Başka?
Migros.
Neden Carrefour ve Migros?
Adı hoşuma gidiyor Carrefour'un.
Kızım istediğimiz yerden yapıyoruz. Neresi ucuzsa bakıyoruz. Bütçemize, kesemize nere uygunsa oradan yapıyoruz.
BİM'den, Migros. Valla şeye bakıyoruz, listeye bakıyoruz. Neresi ucuzsa oraya gidiyoruz, oradan alıyoruz.
Bugün sizlerle birlikte Avcılar'daydık. En sık alışveriş yapılan marketi sorduk. İlginç cevaplar için Keşif Ekranı YouTube kanalımızı ziyaret edebilirsiniz.